Evet dostlar, yeni bir günle yeni bir dönem hepinize selamlar. Bugünkü videomuzda otobüs simülatörüne kaldığımız yerden son gaz devam ediyoruz. Bu sefer Türkiye'ye bildiğiniz üzere bir şöyle Türk haritasını düşünün. Böyle sağ, sağ üst köşeden sağ alt köşeye sola geri bir dönüş yapacağız. Böyle bin yüz on iki kilometrelik bir yolumuz var. Video baştan birer like atmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bildiğim zili unutmayın diyorum. Hızlıca videoya başlayalım. Hızlıca çalıştır abi. Şöyle bir geriye doğru takalım vitesi, gazla, dur dur çarpma, içinden geç onlar, neyse. Sorun olmaz. Hasan, senin araba gidecek mi o kadar yola?
Benim burada olduğumu niye söylemedin? Benim buradan çarptırma oğlum. Benim araba <laughs> yolda kaldı ama gene iyi gittiydi. <laughs>
Senin araba gidecek mi bu kadar yola?
Bilmiyorum ki. Gene yolda kalmazsa iyi.
Hasan bir kornaya bassana, bir çalacaklar mı? Hemen klima istiyorlar abi. Klimayı açıyorum. Şöyle klima.
Fenalık geldi diyor.
Ha bak gene o kornadan geldi Hasan. <laughs>
<laughs>
De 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 de. Ben de basayım.
Salihli'ye gidiyoruz.
Salihli. Salihli ya. Çarpma. Çarpıyordu.
<laughs>
<laughs> Tamam lan, çalmayın lan şu kornayı, yeter bu kadar. Allah Allah.
Hadi otobüs yerin içine girdi lan.
Nasıl?
Bildiğin yolun içine girdi. Bildiğin altına girdi yolun.
Şu anda sürebiliyor mu insan gibi? Aman şey. <laughs> Düzgün sürebiliyor mu?
Evet şu an çok hızlı gidiyorum. Ede bak benim video çekerken he, araba a- yetmişi görmüyordu. Şimdi yüz on bir ile gidiyorum.
Ha burada kaza olmuş. Hop usta sakin. Şöyle abi soldan gidersek sola da çarpmadan.
Neredesin Burak?
Bir tane yokuş var, oradan çıkıyorum. Bir kırmızılı araç var, o da benim zaten.
Bekle bakayım bir dur.
Hasan şeyi dolanıyor işte, yokuşa çıkıyor ama benim. Dur enayi işte, dur, yapmayacaksın öyle. Beni bekleyeceksin.
Yokuş dediğim böyle kıvrımlı olan mı?
Aynen. İki kişinin bir tane otobüsün zor sığdığı yere adam iki kişi girmeye çalışıyor ya.
He yok. Yok. Bekliyorum Burak seni.
En öndeki sen olmazsın herhalde. Şu sağda durmuş ama biri.
En önde ben değilim.
Arkadan geliyorum ama.
O ben değilim.
Arkadan geliyorum. Sağda durdun mu sen şu anda?
Aynen. Aynen.
Gazla.
Gazla, gazla, gazla.
İnsan gibi sür Hasan. İnsan gibi sür, şekilli şekilli <laughs> hareketler yapma Hasan.
Uçağı görüyor musun?
Aa, lan uçağa bak. <laughs> Sen <laughs> lan sen de sen görmeyecektim ha.
Sağa <laughs>
Hasan burada yavaş gir.
Hasan ölüyordu.
Üf.
Son anda durdu ha Hasan.
Durmadım ki, çarptım.
Ben de çarptım. Duruyordum ama çarptım yine.
Camdan camdan fırlıyorum ben.
yirmi lira ücret keser. üç yüz seksen üç kilometre yolumuz var ya. Bence biz bir sonraki e, dinleme yok. Bir sonraki otobüs durağına gidelim. Tamam mı? Orada bitirelim.
He.
Aynen. Hasan chat'e mesaj yazılmaya başladı. Hasan insan gibi sür. Hasan!
Evet.
<laughs>
O çocuğu abi. Allah Allah. Oğlum bunlar mal mı?
Bu çocuğu.
Kime diyor acaba?
Harbiden. Biz öne, biz en öndeyiz.
Bana
Bize demiyorlardır.
bana diyorsan ben de senin ananı.
Hasan sen niye biraz öyle sürüyorsun arabayı? Biraz. Oha Hasan geç geç karşıya geç, utanma.
Aa Emret yeter.
Oha. Sen o tırla burun buruna girdin ha. İçinden geçtin hatta sen.
Yok.
Ha ben de Hasan'ın gittiği yoldan giderim o zaman. Hasan ne yapıyorsa ben de aynısını yaparım.
Bir bok yiyeceksek beraber yiyecek.
Aynen. Ha ben çıkıyorum abi yokuşumu. Aynen şöyle güzel güzel. Kornamı da çalarım abi bir yandan.
Bana çarptılar, bana çarptılar.
doksanla yokuş çıkıyorum nasıl? Arkadaki ses güzel ya. Dıt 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 dıt.
Dat diri dat dat.
Acaba bu oyuna mod ekleniyor mu ya? Eklenmiyordur.
Hiç bilmiyorum. Ne yapayım?
Ekleniyorsa çok güzel olur.
Sen o söz mü söyledin? Çocuğu, ana s**eyim.
<laughs> Hasan.
Beni yoldan çıkarttı.
<laughs> Kesin var ya bak, bütün her şeyi bozan bu adam ha. Dur ben korna çalacağım.
Evladı ya. O çarpan kimdi? Görürsem onu s**eyim.
Ha yanındayım bak. Şu anda yanındayım ben.
Kim o? İsmi ne? Diyeyim yanacağım.
Hammod. Vay, ne yapıyorsun lan it herif? Ben onu çıkartırım ki şimdi. Hammod bir şeydi o adam. Ha engelle. Tamam. E, tamam ha, gitti adam şimdi. Engelle dedim, adam bir anda duman oldu, kayboldu. Melek oldu melek.
Yok lan, gidiyor hala. Önde.
Nasıl oğlum?
Ammot Naş. Bekle.
Bekle ona beraber çarpak o zaman. Ben de kuruldum ona. Yetişirim ben size.
Bekle gel buraya. Bekle gel. Otobüsü sibop derdi s**eceğim gel.
<laughs> Hasan nereden öğreniyorsun bu güzel kelimeleri böyle ya?
Çarptırma.
Abi yol ver, yol ver, yol ver, yol ver. Aynen aynen aynen, devam et, devam et, devam et. Son doksan kilometre sevgili dostlar. Biraz sonra bir savaş çıkacak otobüsler arasında. Hammo'da ikimiz beraber Hasan'la beraber gireceğiz.
Sikeyim.
<laughs> İleride bir savaş oluyor. Ben de bir yere çarptım.
O Salih de bana çarptı. Gel buraya Salih. Sen ne s**eceğim gel. Gel. Gel buraya.
Hasan sövme yeter artık. <laughs> Sen vurayım mı lan ben?
Çarp. Çarp.
<laughs> Dur, viraja girdik. Her kaldırıma vurmak zorunda mısın? Değilim. Ama süremiyorum. Koskoca otobüs ya, Allah Allah. Hemen abi in in. Muavin ilgilen oğlum. Herkesi dök arabadan. Hadi muavin. Yeterli yeterli tamam. yedi kişiyi indirdik burada. kırk beş kişi kalmış geride. Gazla gazla.
Gazla, gazla.
Hasan hızlı.
Bekle geliyorum.
Benim kapılar açık. Serin serin gitsinler. Neyse boşver. Ya da kapat. Klima çalışıyor. Kapat abi aynen.
Ben de geldim.
Yetiş bana Hasan. Oha yedi yüz otuz beş kilometre yolumuz var bizim Hasan.
Yok da Wow, hadi ben almadım. <laughs> Dayanmaz.
Kahve var mı diyor, böyle bir hizmetimiz yok desem ne yapacak? Tabii ki hemen desem ne yapacak yani? Şu aradan abi sıkışırsam oy yağ gibi kaydım oradan var ya. Tereyağından kıl çakar be. Tabii ki hemen de ya.
Kaptan sağ ol. Sen de sağ ol. Uf uf. Nasıl giriyorum ben bu aralardan ya? Şuradan. Abi şuradan. Hadi be.
Otobüs arabanın içinden geç. Ha.
Ben mi?
Hmm.
O aradan da sıkıştım.
Burak, Burak, bağ oyun Burak. Ne olacak? Beni şarampole ittin.
Lan ben bir şey yapmadım.
Hmm.
Aa Hasan tünel. Hasan tünelden geçiyoruz lan ilk defa. Tüneldeki sesi farklı mı acaba?
He, o sanmadı o.
Tünelin içinde otobüsün sesi değişmiyormuş ya. Hani tünelin içinde bir ses değişir ya. Bir de içi buz gibidir.
Böyle bu, böyle bu oluyor böyle.
Aynen. İçi bir de soğuktur onun.
Ee, geçmek üzere lan onlardan.
Aynen.
Ama otobüsün böyle birinci koltukta gideceksin.
En, en önde izleyeceksin.
Böyle full full cam. Aynen. Yok, hele ben yolu izlemeyi seviyorum ya böyle gece gece.
Ben de izlemeyi seviyorum. Uzun.
Ben gece ben ben gece yolculuğunu çok seviyorum. Gece ve uzun yol yolculuğunu.
Ben de. Benim arabanın hasarı gittikçe artıyor. Elimizde kalacak bu araba.
Diyorum.
Önüme kırıyor şu adam ha. Kim lan bu?
Çab ona.
Kim bu kırmızı?
Salih değil mi o?
Ne bileyim ben, kırmızılı bir şey. Kırmızı şortlu gel buraya oğlum. İyi bir araba değil. Ben de aradan yani kayaraktan geçiyorum. Çok da güzel bir şoför olduğum <laughs> söylenemez. Ama uzun yolu seviyorum. Seviyorum. Uzun yolla giderken birisi böyle sürse arabayı iner yürür daha iyi giderim.
Araçtan hele bildirim geldi. Araçtan du- duman gelir. Arıza var. En yakın se- servise uğrayın.
Ciddi misin?
Ciddiyim, öyle bir bildirim geldi.
Hasan bu yolları ilk defa görüyoruz ha. Bak kenarda taşlar falan var. Oğlum.
Hele araba yavaşladı.
Hiç gitmiyor mu şu anda?
Hı hı. Sanki mangal yapıyor.
<laughs> Sen neredesin lan?
Şuna bak.
Aa Hasan.
Ben hele ben.
<laughs> Oğlum bu ne lan? Hasan sen nasıl gidiyorsun lan böyle? Bilerek çarptım zaten gitmesin diye. Kapatayım o zaman bölümü. Sen gelmiyorsan bir gereği yok yani. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Abicim aç kapıyı. Veysel Efendi aç kapıyı. Hedefinize ulaştınız. Hemen abi şöyle ben şuraya park edeyim. İlk önce ben gelmişim. Çok iyi. V I P olduğumuz için yani. Biraz kötü park ettik. Ben şunu düzleyip geliyorum. Muavin oğlum ilgilen bakayım hadi yeterli. Bu, bu turumuz da buraya kadardı. Buradan kaç kişi inecek bakalım bakayım bir. Aa tur bitti. Bana bin altı yüz otuz üç lira para kalmış. Evet sevgili dostlar, bugünkü Otobüs Simülatörü videosundan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videodan çıkmadan aşağıdan kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, like atıp yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Açıklama kısmında Hasan'ın kanalını bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın. Bay bay.